Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 16. günün menüsü cennet çorbası, kadın budu köfte, garnitürlü pirinç pilavı, çoban salatası, gelin pastası. Ben ama size kadın budu köfteyi yapacağım inşallah. Şimdi bir çay bardağı pirincimiz vardı. Onu yıkadım güzelce. Bu şekilde koyuyorum. Üzerine geçecek kadar da ben sıcak su koyuyorum. İyice pişinceye kadar haşlanacak. Ben bunu arka tarafa alacağım. Bu tarafta da kıymamı hazırlayacağım. Bu pişsin arka tarafta. Şimdi bir iki kaşık böyle gelir yemek kaşığıyla sıvı yağımız var. Yağı çok olmayacak bunun. Bir tane kuru soğanımız var. Onu da böyle yemeklik doğradım. Biraz bu kavrulsun. Şimdi 200 gramdan biraz geçkin kıymam var. Benim evde vardı. Onu kullanıyorum. Belki 250 kadar da gelebilir. Tahminen yaklaşık 200-250 gram kıymam var. Bu da güzelce pişecek. Kıymamız güzelce bu şekilde kavruldu. Ben bunu şimdi soğumaya alacağım. Balkonum soğuk, oraya koyacağım. Orada soğusun. Pirincim de olmak üzere. O da olmuştur. Şimdi bakacağım. Pirincimiz de pişti bu şekilde. Suyunu süzeceğim. Bu da soğuduktan sonra hepsini birleştireceğim. Yine göstereceğim sizler için. Şimdi kıymamızı bu şekilde yağsız bunu döküyorum. Fazla yağ olursa süzebilirsiniz. Ben yağı az koyarak kavurdum. Şimdi bunun üzerine 250 gram kadar da çiğ kıymamız var. Onu da döküyorum. Haşladığımız pirincimiz var. Biraz karabiberimiz var. Siz kendi arzunuza göre kullanabilirsiniz. Tuzumuz var. Bir tane yumurta kıracağım.
Bir tane yumurtamız var. Bu şekilde onu da döküyorum. Bunları güzelce birbirine karıştıracağım. Güzel bir köfte elde edeceğim. Şimdi köftemiz bu şekilde hazır. Bu yarım saat bir dinlenecek. Ondan sonra diğer işlemine başlayacağım. Şimdi köftemizin dinlenme süresi doldu. Ben şimdi yap aşamasına geçiyorum. Böyle ceviz büyüklüğünde alıyorum köftemizi. Böyle şekillendiriyorum. Önce galeta ununa batırıyorum. Sonra yumurtaya. Köftem bitene kadar bu işlemi yapacağım. Şimdi yağımız ısındı. Köftemizi de koyuyorum. Arkalı önlü güzelce kızaracak. Harika bir tat oluyor. Hem doyurucu hem nefis. Şimdi çeviriyorum köftelerimi. Bu şekilde. Köftemiz bu şekilde kızardı. Arkalı önlü. Peçete serdim tabağıma. Bu şekilde peçetenin üstüne alıyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolar için takipte kalın. Hayırlı iftarlar.